Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on altı Eylül Perşembe İzmir at yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni butonuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz arkadaşlar. İkinci bir husus arkadaşlar, bilgisayardaki sistemdeki teknik arızadan dolayı hepinizden özür diler. Anlayışınız için teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde sekiz koşulu bir program vardır. altıya çeyrek kala birinci koşuyla dörtlü ganyan başlar. Saat yedide üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Maiden bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çiğ. Buraya katım üç numara Opidon. Bir rakip var yedi numara Segula. üç yedi. Saat altı buçukta ikinci koşu yedi plasa başlar. Şartlı dört. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Buraya katım yedi numara Özgürce. Daha sonra bir numara Miray Kız ve dört numara Asilana. Asilana. Buraya üç atlara geçelim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız Özgürce'ye güvenebilir. Tek de atabilir arkadaşlar. Saat yedide üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Handikap yirmi bir, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çiğ. Buradaki atım altı numara Yayan, yedi numara Voltfest, üç numara El Camino, dört numara Kafkas Bey'i ve iki numara Artvolt diyeceğim arkadaşlar. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız harç çeksin arkadaşlar. dokuz at koşuyor. Zaten biz beş atını söyledik. Harç çeksinler. Şimdi bugün gün üzerinde iki tane banko vereceğim. İleriki yarışlarda elimiz biraz daha hafifleyecek arkadaşlar. Saat yedi buçukta dördüncü koşuyla altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre çiğ. Buraya katım bir numara Kayalarlı. Daha sonra iki numara Kıyaset. üç numara Sevda. dört numara Lendik. yedi numara Çifteada.
dokuz numara Kamertay, on numara Uçan Baron, on iki numara Turbucu. Daha sonra da altı numara haber yolcusu. Bu ilk iki ayağı Bolat'la geçelim arkadaşlar. Saat sekize beşinci koşu altılı gayanın üçüncü ayağıdır. Şartlı iki, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çiğ. Arkadaşlar burada iki numara Amperson Banko'dur. Kurtelerinin atıdır. Saat sekiz buçukta altıncı koşu altılı gayanın dördüncü ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çiğ. Burayı katın bir numara Bagöktuğ. Zaten bir rakibi var arkadaşlar. altı numara Fly Tonight. Nevzat Avcı ile start alıyor. bir altı. Saat dokuzda yedinci koşu. Altılı gayanın beşinci ayağıdır. Şartı beş. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada da bir banka adayımız var. iki numara Dostbağı. Dostbağı'nı tek atmayan arkadaşlarımız, rakip isteyen arkadaşlarımıza beş numara Atik Atik, bir numara Rusamat ve üç numara Bilir Kişi diyeceğim arkadaşlar. Yani Dostbağı bu grubu geçer arkadaşlar. Saat dokuz buçukta sekizinci koşuyla altı ayağın son ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum. Burayı katın iki numara bu sanayi. Daha sonra üç numara Rio, dört numara arasında olsa Şagaga, altı numara Faylak, yedi numara Finki Frit, sekiz numara Okazi, on üç numara Mitra, on bir numara Torokovic diyeceğim arkadaşlar. Bir de bu The Last, dokuz numara The Last Enes var arkadaşlar.
Yani buraya da çok at önerdik arkadaşlar. İki bank önerdik. Bir ayağa iki atla geçtik. Diğer yerlerde de biraz fazla at söyledik arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Faydamız dokunur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar.